Bahsettiğin otuz Ağustos Türk milletinin en büyük zaferlerinden bir tanesi. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında Büyük Taarruz Türk ordusunun zaferiyle, başarısıyla sonuçlandı ve bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü hem başkent Ankara'da hem de tüm Türkiye'de coşkuyla kutlanıyor. Bu kapsamda her sene olduğu gibi bu yılda etkinliklerin ilk adresi Anıtkabir olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve devlet erkanı Anıtkabir'de olacak. Saatler on biri gösterdiğinde, yani yaklaşık bir saat sonra devlet erkanının Anıtkabir'de olmasını bekliyoruz. İlk olarak Aslanlı Yolda bir yürüyüş gerçekleştirilecek ve ardından da Mozole'ye çelenk bırakılacak. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın akabinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki heyet Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan özel defteri imzalayacak, Anıtkabir özel defterini imzalayacak ve bir kez daha sesli olarak otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajını, bu özel güne ilişkin mesajını bir kez daha yinelemiş olacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bugün programı oldukça yoğun. Bundan sonra devlet mezarlığına gidecek ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde tebrikleri kabul edecek. Kara Harp Okulu'nda diploma alma ve sancak devir teslim törenine de katılacak ve akşamda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen otuz Ağustos Zafer Bayramı konserine katılmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün de bir mesaj paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan, otuz Ağustos'un esaret ve hürriyet arasında tercihe zorlandığında Türk milletinin neleri başarabileceğinin, nelerden vazgeçebileceğinin en açık ispatı olduğunu söyledi. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutlayacağımız iki bin yirmi üç büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını müjdelediğimiz yeni bir milat olacaktır ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. İşte Anıtkabir'de yaklaşık bir saat sonra gerçekleştirilecek törenin ardından Anıtkabir'de aslında tamamen ziyaretçilere açık olmuş olacak. Şu anda da sabahın erken saatlerinden itibaren vatandaşların da Anıtkabir'e geldiğini söyleyelim diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.